Merhaba, ben Turkcell Teknoloji Danışmanınız Gamze. HTC One M9, iki renkli metal kasası ve kasa üzerindeki detaylardaki işçilik başarısı ile öne çıkıyor. Ergonomik tasarımı sayesinde elinize tam olarak oturarak daha rahat tutmanızı sağlıyor. HTC One M9 şu anda pazardaki en güçlü sistem çiplerinden biri olan 8 çekirdekli Qualcomm işlemcisi ve 3 GB RAM ile üstün bir performansa sahip. M9, 20 megapiksel ana kamerası ve ultra piksel ön kamerası ile size standardın dışında üstün kalitede resim ve videolar vaat ediyor. M9 ile selfie çekmek artık çok daha zevkli ve kolay. Selfie modunu etkinleştirdiğinizde tüm yapmanız gereken telefonunuzu sabit tutmak ve gülümsemek. M9 otomatik olarak selfie'nizi çekecektir. Ayrıca ses komutunuz ile aktif olan sesli selfie özelliğini kullanarak da fotoğraf çekebilir, böylece her zaman en iyi pozu yakalayabilirsiniz.
Cheese.
M9 etkileyici bir ses kalitesine sahip. Ön yüzünde bulunan çift stereo hoparlörle HTC BoomSound ve Dolby Audio kalitesinin oluşturduğu kusursuz bir ses deneyimi sunuyor. Siz de deneyimlemek isterseniz ayarlar menüsünden HTC BoomSound ve Dolby Audio seçeneklerinden sinema veya müzik modunu seçebilirsiniz. HTC One M9 Sense Home özelliğiyle giriş ekranınız evdeki, iş yerindeki ve hareket halindeki gereksinimlerinize uyum sağlar. Yeni kilit ekranı bildirimleri kaçırdıklarınızı bulmayı, yaklaşan etkinlikleri görmenizi, restoran önerileri almanızı ve daha fazlasını yapmanızı kolaylaştırır. HTC One M9 ile ilgili daha detaylı bilgiye diğer videolarımızdan, Turkcell.com.tr'den ve Turkcell İletişim Merkezlerinden ulaşabilirsiniz. Birlikte her gün daha iyiye.